Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 moddan yeni bir bölümle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Hello Neighbor Wilson'da şu anda işe geç kaldık arkadaşlar. Acil bir şekilde koşmam lazım. Aa, şuradaki motosikleti çalabilirim. Abim acil motosiklete ihtiyacım var. Bir dur bakayım. Lan dur, kaskı vermedin. Kaskı vermedin. Bir kaskını da versene dostum. Lan kaskı ver lan, Allah kahretmesin seni. İşe başladım diyorum. Yeni bir işe başladım diyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Hello Neighbor Wilson çok daha önceden ne yapıyordu? Araba park etme görevlisi olmuştu ve insanların arabasını park ediyorduk arkadaşlar. Şimdi tam iki yerde araba park etme görevlisi olduk. İki tane otoparka gideceğiz. Hatta ilkine geldik. İki tane arabayı yolun ortasına bırakmışlar. Evet, bunları yukarıya park etmemiz lazım. Daha sonra diğer lokasyona koşacağız. Abi bir oraya bir buraya koşacağız ama bakalım arabaları park etmemiz lazım. Hiçbir arabaların başına bir iş gelmemesi lazım. Buradan yukarı çıkacağız. Bu araba güzelmiş ha. Oğlum Porsche'un yeni arabası lan bu. Vallahi Porsche'un yeni arabası. Patron bize kızmadan arkadaşlar şuradaki arabaları bir park edelim. Öncelikle görevlerimizi bitirelim. Eğer daha çok araba park etme görevlisi olmasını istiyorsanız Hello Neighbor Wilson'ın yorumlara yazmayı unutmayın. Hocam bu nasıl park etme şekli ya? Oho, bu arabayı ben nasıl park edeceğim şimdi oraya? Bir saniye, buradan döndük. Tamam. Arabayı buraya sokacağız değil mi? Tamam, bu arabayı buraya nasıl sokacağız hocam? Bu büyük sıkıntı şu anda. Büyük sıkıntı. Şöyle bir şey yapsak. Şöyle bir şey yapsak. Evet şöyle. Haydi Wilson, biz profesyonel şoförüz dedik oğlum patrona. Patronun profesyonel şoförüz dedik. Bu arabayı bu şekilde park edebilirim belki. Şöyle. Evet. Gel geri. Hiçbir yere çarpmaması gerekiyor arkadaşlar. Hiçbir yere çarpmaması gerekiyor. Bakayım ön taraf kurtarıyor mu? Azıcık arabayı şöyle verelim. Hatta şöyle yapalım. Tamam. Dön şimdi. Tam kır, tam kır. Tam kır. İşte bu. İşte bu. Arabayı park etmeyi başardık. İn bakalım. İn bakalım. Oğlum diğer arabayı nereye park edeceğiz değil mi? 0'a 0. Vallahi harika park ettim ha. <laughs> Güzel park ettim. Burası neymiş ya? Burası neymiş? Burası film yapımcısının evi galiba. He tamam. Dur o arabayı da nereye park edeceğiz? Dur o arabayı da şuraya yer açalım. Bunun ikisinin ortasına park edeceğiz. O da onun arabası çünkü. O da onun arabası çünkü. Azıcık yer açalım arkadaşlar. Hemen şöyle. Bir saniye yer açalım. İyice yanaştır, iyice yanaştır. Şöyle gel. Oğlum mükemmel bir şoförüm ya. Mükemmel bir şoförüm. Tamam. Tamam. O araba zaten küçük, buraya direkt girer. Yan kapıdan inebiliriz. Hemen diğerini almam lazım. Hemen diğerini almam lazım. Bak sizin için neler yapıyorum. Allah kahretmesin. Oğlum otoparktan atlayan ilk kişi benim galiba. <laughs> İşime nasıl sahip çıkıyorum gördünüz mü? İşime nasıl sahip çıkıyorum. Harikayım ya. Gerçekten harikayım. Şurada küçük bir araba var. Film yapımcısının özel arabası arkadaşlar. Buraya gelenler genellikle böyle elit insanlar oluyor.
Şu radyoyu da kapatalım. Telif yiyeceğiz ya. Sonra uğraştır. Hop. Bundan sonraki daha gerçekçi olsun diye Allah kaza yapıyordum. Daha gerçekçi olsun diye arabayı böyle park etmek istiyorum. Bir profesyonel Hello Neighbor Wilson arabayı bu şekilde park etmeli. Siz arkadaşlar gerçekte araba park ederken ne yapıyorsunuz? Ah! Lan oğlum bir saniye konuşturmayın beni. Beni konuşturmayın. Hemen merak etmeyin. Şimdi bu iş benim. Ama tek sıkıntı ne biliyor musun? Ayna yok arabada. Arabada ayna yok hocam. Nasıl park edeceğiz onu? Dur bakayım böyle bir deneyeyim. Büyük ihtimal vuracağım ama aynı şekilde park etmek istiyorum. Şimdi bir saniye şöyle geldim. Hocam bu böyle olmaz ki. Heh, tamam dur. Dur bakayım. Gel geri, gel geri. Boş verin arkadaşlar, öyle park etmeyi. Ben gerçekten profesyonel bir şoförüm ama burada gerçekten çok zor. Bak tam kırdık. Azıcık ileri, tam geri. Şöyle, şöyle, şöyle. Gel geri. Tam birazcık sol. Gel, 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 gel Wilson, gel Wilson. Hop, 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 hop. Az daha, az daha, az daha, az daha, az daha, az daha, az daha. Güzel. Oğlum çok iyi park etmedim mi iki arabayı da? Arkadaşlar bana 10 üzerinden kaç veriyorsunuz bu park etmeme bakalım. Güzel. İlk görevimizi başarıyla tamamladık. Diğer tarafa gitmemiz lazım şimdi. Acil durum, acil durum. Bir saniye şu üst tarafta araba varsa arabayla uçmak istiyorum. Bir üst kata çıkalım. 3 kat, 3. kattan 4. kata bir çıkalım bakalım. Bir tane araba çalarız. Ya ben nasıl bir park görevlisiyim? Arabaları çalıyorum, sonradan şey yapıyorum. Oğlum kaç katlı buraya? Vallahi kaç katlı. Neyse ben hiç... Aha dur dur tamam. Bakayım şey var mı burada? Rampa var mı? Hocam rampa var mı burada? Rampa var ama o tarafa doğru var. Ama bu seviyede araba yok. Evet çok güzel. Çok güzel, araba yok. Tamam ben atlarım hocam, beni salın ya. Beni salın. Geldim geldim, şuradan güzel bir atlayış yapacağım. Hop. Yaşar geliyor. Yaşar geliyor. Mükemmel bir atlayış yapacak. Hop. Mükemmel. Aç barış aç. Hop. İşte bu. İşte bu. Hop. Selamun aleyküm. Benim motosiklet nerede lan? Lan ben motorla gelmedim mi buraya? Motoru ne yaptık ya? Hocam motoru çalmışlar lan. Dayı. Dayı sen buradaki motoru kimde çaldı gördünüz mü? Görmediniz mi? Tamam. Yapacak bir şey yok. Görmediyseniz o zaman ben de bunu çalarım. <laughs> Ben de bunu çalarım. Bak arabayı geri getireceğim ha. Ben buranın çalışanıyım, merak etmeyin. Diğer tarafa gitmem lazım. Elektrikli araba zaten. Elektrikli araba zaten. Bakalım diğer tarafta bu sefer arkadaşlar aldığım bilgilere göre. Aa! İki tane mükemmel <laughs> trafik kazası atlattım. İki tane mükemmel lüks milyon dolarlık araba varmış. Onların bir işini bir halletmemiz gerekiyor. Onları da park edeceğiz. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Geldim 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 geldim. Patron geldim. Patron geldim. Araba park etmek böyle işte arkadaşlar zor bir iş. Geldim. Oo, yola kapatmış iki tane araba. Güzel. Selamun aleyküm, bu arabayı da vurduk ama hiçbir sıkıntı yok. Abim senin araban değil değil mi bunlar? Tamam merak etme. Oha çok iyi araba lan. İki tane arabamız var gene. Hemen bunda. Oo, müzik güzel.
Ama kapat, telif yiyeceğiz şimdi. Hemen yukarıya doğru çıkalım. Arabaların başına bir iş gelmesin. Diğer tarafa göre Allah, arabayı vurduk ya. Vallahi arabayı vurduk. Allah, iyice bir sürttük de ben bu arabayı nasıl tamir edeceğim şimdi? Oo, fena çizik var. Vallahi fena çizik var. Oy, şu araba neymiş? O arabayı çalacağım ben arkadaşlar, unutturmayın. 3. katta kırmızı bir tane araba var. O arabayı çalmak istiyorum. Araba fena kaza yaptık. Bu ne hocam ya? Bir saniye. Nereye bırakacağız bunu? Nereye bırakacağız? Arabayı vurduk ya. Vallahi vurduk. Bunu buraya park edeceğiz galiba. Tamam. Buraya park edebilirim. Buraya park edebilirim. Ama başıma bir iş gelecek gibi hissediyorum ya. Bak arabayı mahvettik arkadaşlar. Uf, fena. Fena. Dur diğer arabayı da getireyim. Diğer arabayı da getireyim. Onu da buraya bir yere park ederiz, merak etmeyin. Şöyle şuradan atlayacağım şimdi. Dikkatli olmamız gerekiyor. Dikkatli olmamız gerekiyor. Şuradan atladık mı? Tamam. Hop. Selamünaleyküm. Neredesiniz çocuklar? Çocuklar neredesiniz? Tamam. Şunu ben bir alayım. Şunu ben bir alayım. Tamam. Şunu da hallettik. Şöyle. Yukarıya doğru çıkalım. Bari bu arabayı vurmayalım. Oğlum bu arabanın içi falan da güzel ha. Bu arabanın içi de baya baya iyi. Şu üçüncü kattaki arabada gözüm kaldı. Bu arabayı nereye park edelim bakalım. Tamam. Allah aman aman aman. Tamam. Oh. Bunlar arkadaşlar birazcık da kolay görevlerdi. Bu arabayı da... Dur, o arabanın şuraya park edebiliriz. Şuraya... Ama burası park yeri değil. Burası olmaz. Burası olmaz Wilson'ım. Şuraya park edelim ya biz. Biz şuraya park edelim. Şöyle tamam. İn bakalım şimdi. İn bakalım şimdi. Güzel. Ama bu arabayı nasıl halledeceğiz dostum? Şu araba neymiş lan? Bu araba neymiş oğlum? Modifiyeli bir tane küçük arabaya benziyor bu. Radyoyu kapat hemen. Güzel. Beğendim beğendim. Tamam, bunlar benim park ettiğim arabalar. Bu arabayı tamir etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu arabayı hemen bir şekilde tamir edelim şimdi. Bana bir çekiç, bana bir tane balta, iğne bir şeyler verin bakalım. Evet, birazcık şurayı düzeltelim. Bakayım olmuş mu? Merak etmeyin, bu iş bende arkadaşlar. Bu arabayı acil şekilde tamir edeceğim. Tamir edeceğim. Güzel güzel. Tamam. Şu azıcık şu ön tarafta kaldı. Azıcık ön tarafta kaldı. Sürtmeyi birazcık daha şöyle iyice halledersem sahibi hiç anlamaz. Vallahi eskisinden daha iyi oldu ha. Vallahi eskisinden daha iyi oldu arkadaşlar. Çekişte hallettim. Bu ne arabasıymış la burada? Aa, polis. Protection Officer diyor. Protection Officer diyor. Manyak mıdır nedir? Aşağı katta bir tane kırmızı araba vardı. Onu bir şekilde çalmamız lazım. Şu anda park etme görevimiz bitmiş bulunmakta. Tekrar yeni bir araba gelir mi bilmiyorum ama her an gelebilir de gelmeyebilir de. Bak bu araba tehlikeli. Oo, yanarlı dönerli bir kırmızı araba. Çalalım bu arabayı. Çalalım bu arabayı. Hemen gel gele gel gele. Çalıştır lan. Çalışsana. Dur radyoyu da kapatalım.
Güzel. Oh be, vallahi şeyi özlemişim ya arkadaşlar. Araba park etme görevlisi olmayı özlemişim. Allah kahretmesin. Araba park etme görevlisi olsa iyiyim ama araba çıkarma görevlisi olmaz benden. Ben bunu anladım. Ben bunu anladım. Aç hocam kapıyı. Açtın. Tamam. Şöyle bakayım bu araba ne ama hızlı gitmiyormuş ya. Sadece dış tarafındaki rengi güzeldi. Sadece rengi güzeldi. Hop şöyle bir el freni çek. Ablacım çık oradan ablam. Allah kahretmesin abla, araba üstüne geliyor hala dans ediyor. Manyak mıdır nedir ya? Aa, ben buradaki daha önceki eve girip hiçbir soygun yapmadım. Ben bu eve girmek istiyorum arkadaşlar. Vallahi bu eve girmek istiyorum. Bak bir saniye şöyle bir şey yapacağım. Bu arabayı çalmaya kalkan olursa patlatırım. <laughs> İşte bu. Şimdi bir tane de silah alayım. Hem iyi insanım hem paramı kazanıyorum hem de soygun yapıyorum. Mükemmel adamım ya. Vallahi mükemmel adamım. Evet, içerideyim şu anda. İçerideyim. Hop ablacım, ablam bir saniye dur. Abla dur. Dur. Polis aramayın. Polis aramayın. Polis aramayın. Lan dursana lan. Aha vurdum şimdi seni. Seni de vurdum. Seni de vurayım. Oha, kadın bana silah çekti hocam. Kadın bana silah çekti. Var mı başka biri? Başka biri var mı? Bakıyorum. Çık lan. Kapının arkasına çık. Çık lan kapının arkasına. Kapıyı mı tutuyorsun seni? Orada. Kapıyı mı tutuyorsun? Var mı burada biri? Biri daha var. Aha onun da işini bitirdim. Güzel. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenmişsiniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer videoda sizlerle çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.